Proktoloji Merkezi'nde Ramazan Tarık Ünsal Hoca'ya ameliyat olmuş bir kardeşiniz olarak huzurlarınızdayım. Gerek internette olsun, gerek forumlarda olsun, gerek YouTube'da olsun, bir takım kardeşlerimin daha evvel ameliyat olan hastaların şu anki durumlarının nasıl olduklarını merak ettiklerini gördüm ve şiddetli bir şekilde merak ettiklerini gördüm. Bu konu hakkında da böyle bir paylaşım yapmayı lüzumlu gördüm. Ha, diyeceksiniz ki sen kimsin? Acizane ben damdan düşmüş birisiyim. Yani hocama ameliyat olup şifa bulmuş birisiyim. Bu sıfatla sizin karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, inanınız 3,5 aydır hiçbir şikayetim yok. Dünyaya yeniden doğup gelmiş birisi oldum diyebilirim adeta. Çünkü hocamın yapmış olduğu operasyon neticesinde bütün dertlerimden, sıkıntılarımdan felaha erdim. Bunda da kesinlikle hiçbir mübalağam yoktur. Değerli arkadaşlar, sözü fazla uzatmayacağım. Proktoloji merkezinde hani hocam diyor ya, proktolojide son durak. Hayır. Hayır. Proktolojide ilk durak. Sakın sakın başka yerlere yok lazermiş, yok bilmem lismiş, mismiş. Kesinlikle bunları bir kenara, elinizin tersiyle bir kenara itin ve Ramazan hocama giderek şifanızı bulun. Tedaviyi geciktirerek de durumu daha da vahim bir şekle, vaziyete sokmayın. Bunları bilgiçlik olsun diye söylemiyorum. Bakın demin de söyledim. Damdan düşmüş birisi olarak konuşuyorum. Dolayısıyla bir an evvel gidip hocamda gerekli tedavinizi olun ve dünyaya yeniden gelin arkadaşlar. Bu duygu ve düşüncelerle beni 10 yıllık ızdırabımdan felaha kavuşturan Sayın Ramazan Tarık Ünsal hocama binlerce kez tekrar teşekkür ederken siz hasta kardeşlerimize de Yüce Allah'tan acil şifalar ihsan etmesini niyaz ve temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için de ayrıca, ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler.